Uzak dururum ama çiçek yollarım. Burak'ın tarafına geçmene izin veririm ama tavır yapıp eve gelmem. Seni anlamak ne mümkün Demir Erendil. Benim de işim bitmişti. Çıkıyordum mutfaktan.
Ben Vedat'la yedim zaten.
İyi. Ben odama gidiyorum o zaman. İster verandada, ister salonda, nerede istersen orada otur.
Bünyamin Bey'in verdiği kağıda bakabildin mi?
Bakmadım. Ve Bünyamin Bey'in ödevleri eksikti zaten.
E niye gelip duruyor o zaman bu adam? Sen istemiyorsun, ben istemiyorum. İbo istedi diye mi?
Başta bize iyi gelir diye düşünmüştüm.
Ama gelmedi.
Yani bilmiyorum. Gerçi daha yeni başladık. Zaten buna şu an karar verebilecek durumda değilim. Demir Erendil'in kuralları, Bünyamin Bey'in ödevleri, Burak'ın düzenlemeleri. Vallahi yoruldum.
İyi tamam, deneyelim. Ölmeyiz herhalde.
Evet.
Ne?
Sen bunlara baktın mı?
Fırsatım olmadığı için. Öyle güven düşüşü falan varsa sen beni zaten tutamazsın. Onu geçelim.
Selin Hanım ve Demir Bey aralarında yarım metre mesafeyle karşılıklı oturacak ve hiçbir şey yapmadan, konuşmadan 10 dakika birbirlerinin gözlerine bakacaklar.
Şuna bir bakabilir miyim?
İkincisinden mi başlasak?
Selin Hanım ve Demir Bey ikisinin de daha önce hiç yapmadığı bir şeyi birlikte yapacaklar.
Ben hiç paraşütle atlamadım mesela.
Olur. Gecenin bir yarısı helikopter kiralayalım. Sonra birbirimizi aşağı atarız. Ayrıca ben onu daha önce yaptım.
Ne? Gerçekten mi? Ne zaman? Nereden ya? Of, kesin çok heyecanlı bir şey. Ben de istiyorum.
Selin konuyu dağıtmayalım. Hadi.
İyi. Tamam. Sen yapmadığın bir şey söyle o zaman.
Olur. Ne düşünelim? Ben hiç...
Ay bir dakika. Ne olur yalan söylemedim deme çünkü gerçekten şuraya düşüp bayılırım.
Selin bir dur bir düşünüyorum ya.
Her şeyi yaptım diyorsun yani. Dünyanın yağını kaymağını yedim. Ekstrem sporların dibine vurdum. Görmediğim yer, yaşamadığım macera. Koklamadığım gül kalmadı diyorsun yani. Öyle mi?
Selin ne saçmalıyorsun yine? O kafan gerçekten çok acayip. Ya 30 saniyede nefessiz kurdun da kurdun.
Yani daha önce hiç yapmadığım bir şey bulmak bu kadar zor olmamalı değil mi?
Mesela.
Ben daha önce hiç hırsızlık yapmadım.
Aa öyle mi? Ben de hiç adam öldürmedim.
Olmadı değil mi? Biz başka bir şey düşünelim.
Tamam ikincisini geçelim. İlkini deneyelim. Hadi gel.
Ne? Nereye, ne yapacağız?
Selin bir yere gitmiyoruz. Şuraya geçeceğiz. Hadi gel.
Tamam. Ya sen niye öyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Böyle gözlerin şeyler yapıyorsun.
Saçmalama Selin. Hiçbir şey yapmıyorum.
Aa. Senin gözlerin şeyler mı ya?
Vay be. Vay be. Gözlerimde zamansız yanan Akdeniz ateşinden geldiğimiz yere bak.
Of, sana ayıp ama ya. Ben onu belli bir bağlamda söyledim. İçinden böyle cımbızla çekince başka anlaşılıyor.
Tamam hadi cıvıma. Kaç saattir oturuyoruz bak senin yüzünden bozuluyor.
Tamam. Tamam, affedersin. Tamam. <clears throat>
Bak başlatıyorum son kez. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Başladı. Evet. Geçmiş olsun. <clears throat> İlk görevimiz bitti.
10 dakikayı kurmadın değil mi?
Tabii ki kurmadım. Senin gülmeme sınırının çok üstünde çünkü.
Oyun bozan.
Evet. İkinci görevi atlıyoruz. Üçüncü görev.
Birbirinize kimseye söylemediğiniz bir sırrınızı söyleyin. Sadece bana söylemediğin bir şey de olabilir.
Orada öyle mi yazıyor? Sen başla o zaman.
Ben sana sırrımı söylersem sen de bana bir sırrını söyleyecek misin gerçekten?
Evet, söyleyeceğim.
Ama yani ben şimdi sana bunu anlatırsam benimle ilgili fikrin... Aman benimle ilgili ne düşündüğün zaten ortada.
Ne düşünüyormuşum seninle ilgili?
Yalancı, oyunbaz, entrikacı, zalim.
Değil misin yani? Tamam, sadece onlar değil. Seninle ilgili başka düşündüğüm şeyler de var. Ama konumuz bu değil şu an. Anlatacak mısın?
Ben bir arkadaşımla çocukken, yani ben arkadaşımla Demir, ben çok yorgunum ya. Bunu sonra yapsak olur mu?
Olmaz. O söyleyemediğin şey neyse sen onu anlatacaksın. Sonra ben de anlatacağım. Bak, istersen sen biraz topla kendini. Ben de bize gidip çay yapayım. Olur mu? Al bakalım.
İlkokulda falan. Bizim evin orada bir kuyu vardı. Kurumuş. Biz etrafında oynuyoruz diye üstünü kapatmışlardı. Ben de hikayeler uyduruyorum işte. İçinde deniz kızı yaşıyor diye. Kimse inanmıyor tabii. Gülüp geçiyoruz. Bir arkadaşımın kardeşi vardı. Edis. Bizden yaşça küçüktü tabii. Bir gün deniz kızını görmek istemiş. Çıkardıklarında durumu ağırdı. Sonra atlattı bir şekilde. Yerel gazeteler mucize çocuk diye yazmıştı. Buna benim sebep olduğumu öğrenilince yaylaya gönderildim. Anneannemin yanına. Anneannem kimseyle görüştürmedi beni o yaz. Sonra da peşinden bir sürü şey oldu. Ben oradayken en yakın iki arkadaşım başka şehre taşındı. Babamın tayini çıktı çok uzağa. Bir atım vardı. Böyle beyaz, çok güzel. <laughs> Babam çok seviyorum diye almıştı. Çok yaşlıydı. Nasıl olduysa ayağı kırılmış. Sonra da anneannem kaybettiklerimin benim cezam olduğunu söyleyip durdu. Bütün yaz rüyamda sevdiklerimin tek tek gittiğini gördüm. Annem, babam, arkadaşlarım, atım, kuşlarım, kedim, Edis. Yayladan döndüğüm gün anneannemin de öldüğünü öğrendim. O yüzden de bu kabusların anneannem yüzünden olduğunu söyleyemedim kimseye.
Ağır olmuş biraz.
Biraz mı?
Ben daha küçüktüm senden. Okula başlamamıştım daha. Annem beni terk ettiğinde. Öyle rüyalarda falan değil. Gerçekten gittiğinde. Bu bana çok yakın olan insanların bildiği kısmı. <clears throat> Bilmedikleri, yani kimsenin bilmediği şey. Ben annemle gidecektim aslında. Ama babam beni karşısına alıp eğer gidersen annenle ayrılmamıza sebep olursun. Ama benimle kalırsan annen dayanamaz. Geri döner demişti. Ben 6 yaşındaydım o zaman. Yani bunu söylediğinde. Babama inandım. Sonra anneme onunla gelmeyeceğimi söyledim. O da gitti. En son o zaman gördüm annemi. 6 yaşında.
Seni görmeye gelmedim. Hiç mi?
Hiç. Selin.
Demir lütfen.
Bak bu sadece bir görevdi. Tamamladık ve bitti. Senin sempatini kazanmak için anlatmadım.
Demir. Saçmalama. Ben de o yüzden anlatmadım. Ama kalbim çok kırık.
Bunları yaşamak zorunda kaldığım için ben çok üzgünüm.
Bak bu konuyu bir daha açma olur mu? Üzerinden yıllar geçti. Ben artık o çocuk değilim. O yüzden öyleymişim gibi davranma. Lütfen.
Öylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.